Merhaba arkadaşlar, YouTube Arabam kanalına hoş geldiniz. Araçlarda gösterge panelindeki ünlem işareti yani fren ikaz lambası neden yanar? Işık yandığında aracı kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanamayız arkadaşlar. Adından da anlaşıldığı gibi fren ikaz lambası. Motorumuz yansa sağ çeker dururuz. Frenlerde bir problem olduğunda hiçbir can güvenliğimiz olmayacaktır. Neden yanar konusuna gelecek olursak el freni çekiliyken bu ışık devamlı yanar. Yanmasının sebebi el freni çekili olduğunu göstermek için yanar. Bazen el freni indirmeyi unutabiliriz. El freni çekikken araçla sürüş gerçekleştirdiğimizde ikaz etmek için yanar. El frenini indirdiğimizde ışık söner. Sönmediğinde frenlerde bir problem olduğunu gösterir. Bu sorunların nedenleri şunlardır. Fren yağı yani fren hidroliği azaldığı için yanar. Bize uyarı verir. Azalmasının iki nedeni vardır. Birincisi fren yağı kaçağı olabilir. İkinci nedeni ise fren balatalarımızın bittiği için fren pistonları daha fazla ileri gider. Bundan dolayı yağ seviyesi düşer. Yağını maksimum minimum seviyesine dikkat ederek tamamlayabilirsiniz. Yalnız yağ eksilmesi balata bittiği için mi yoksa kaçaktan bittiği için mi teşhisini iyi koymalısınız. Kaçak varsa ileride yine bitecektir. Bazen kaçaklar kampanalı araçlarda arka fren merkezlerinden kaçırma yapabilir. Kampanalı frenlerde kaçağı göremeyebilirsiniz. Fren yağınızda eksik yok, el freni inik, ışığınız yine de yanıyorsa fren balatalarınızın bitmek üzere olduğunu gösterir ve en kısa sürede değişmesi gerekir. Fren balatası bitik değil, hidrolik yağınızda tamam, ışığınız yine de yanıyorsa el freni müşürü arızalanmıştır. Arızalı olduğu için ışık yanacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Arızasız günler dilerim.